Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz.
Alo.
Buradan. Alo.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor canım, merhaba, nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın? Kusura bakmayın, bilgisayarım bozuk. Tam da bugün bozulacağı tuttu. O yüzden telefonla girmeye çalıştım.
Teleton'dan girmişsin. O da çalışır.
Aynen.
Na, nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi?
Allah'a çok şükür abi ya. İki senedir evdeyiz işte, askerden geldik. Devam.
Eyvallah, eyvallah. Hanımefendiyi tanıdığınız konusunda bir iddianız var beyefendi.
Evet abi, çok eski tanıdığımdır kendisi.
Çok eski bir tanıdığınız. Ee, nasıl e, bu eski... Bu video iki bin on altı yanılmıyorsam. Öyle mi chat? iki bin on altı iki bin on yedi ondan birisi.
Ya hanımefendi benim ilkokuldan ortaokula kadar arkadaşımdı kendisi zaten.
Heh.
Sıra arkadaşımdı ilkokuldan beri. Hatta belki de ilk aşkım bile diyebilirdim yani o dönemlerde.
Oo. Oo, o kadar ilk aşk diyorsun.
Tabii tabii, çok eski. Yazdım da zaten.
E
E'si yani görünce zaten ben bunu çok daha eskiden de görmüştüm. Esra Erol programına falan da çıkmıştı o aralarda.
ajansa kayıtlı mı yani hanımefendi?
Olabilir abi ya.
E büyük ihtimalle öyledir zaten yani.
Tam bilmiyorum. Ha, olabilir. P R olabilir, bir şey olabilir. Yani her şey olabilir yani.
Ajan, ajansa kayıtlı herhalde. Çünkü bunlar ajanstan yani, bunlar oyuncu geneli. Erkekler ama genelde ajanstan olmuyor chat. Erkekler harbici oluyor, katılan erkekler yani benim gördüğüm kadarıyla. Harbiden yani, çünkü mesela biz şeyi araştırdık bulduk. Zillion Reis'i araştırdık bulduk. Bayağı herif gerçek bir adam yani, öyle diyeyim ben size. Zillion'ı bulduk.
Ya bu arada sevgilim yani chatten soruyorlar çok eski tanıdık derken eskiden yani ilk aşkım, sevgililik yaşadık yani.
Ha çıktınız siz bayağı çıktı, çıktınız evet.
O kısmı yani. Tabii ha, çok hani çok bir süre olmadı da yani eski ortaokul anıları yani abi.
Ha böyle çok, ha bayağı ortaokul bayağı eski yani.
Tabii tabii eski yani oradan.
Ha.
Ya, ortaokuldan sonra da kopmadık yani, ara ara selamlaştık falan fistan da öğrenci öğrenci benim bil İstanbul'da oturuyorum abi.
Ha nerelisiniz siz?
O da İstanbul'da oturuyor.
O da mı İstanbul'da oturuyor? Hı hı.
Aynen.
Kazandım bu arada. Anladım.
Ya ama yirmi bir yaşında yazmış.
Peki
dört sene önce de yazdığına göre yalan.
dört sene önce
Hemen hemen yirmi dört sene önceki video yirmi üç veya yirmi dört yaşında falan olması lazımdı.
hmm.
Benle yaşıt zaten kendisi.
Ama kadınlarda bu normal yani.
Benden evet.
Benim annem mesela yedi yıl boyunca otuz yaşında kalmıştı.
Hmm. Olabilir abi. O da aynı şekilde yani. Düşürmüştür. Belki diğer programda daha da düşüktür. <laughs> Ben bilemezsin yani.
Hangisi şey Buse, bu kilolu erkek benim için sorun olmazdı yani.
Pembeli işte abi. Buse Başol.
Anladım.
Hı hı.
Peki nasıl hissettirdi sana ilk aşkını burada bu şekilde? Ya kötü bir şekilde değil de yani.
Abi ben ilk önce Esra Erol'da görünce bro dedim yani.
Ha, Esra Erol'da bir görmüştün zaten.
Yani bir bro dedim yani. Ondan sonra dedim okey yani. Gideceği yol oydu <laughs> zaten herhalde dedim.
Demek ki böyle televizyon programlarında rol alarak öyle bir kariyer yolu izlemiş.
Yani. Onun sonradan kafe mafe açtı. Bir şeyler yaptı. Oradan herhalde tanıdıklık vasıtasıyla bir şeyler yapmaya çalıştı.
Ha, Esra Erol'da ne gibi bir rol almıştı?
Orada da işte abi bayağı V I P'de oturuyordu işte. Takılıyordu.
Esra Erol'da ne yapıyorlar ki? Hiç bilmiyorum V I P ne ki?
Evlilik programıydı abi o da.
Ha! Orada da ajanstan evlilik programına girdi.
Yes. Aynen abi.
Eyvallah. Peki sen bu kızı stalkluyor musun? Takip ediyor musun? Yoksa öyle hani karşına mı geliyor?
Yok herhalde. Yok karşıma geliyor. Instagram'dan ekliydik de şu an bilmiyorum ekli mi eklediğimi.
Doğru söyle.
Yok abi ne stoklayacağım?
Stalk olayı var mı?
Yok hayatta olmaz. Abi ortaokul diyorum ya çok eski ya.
Eyvallah.
Bir de ben bunun ortaokuldayken en yakın kankasıyla çıktım sonra.
Sen de az değilsin ha. Yavşak adam.
O, o- onun adı da Buse'ydi abi.
Eyvallah. Eyvallah. Tamamdır. Var mı başka bir info bize?
Kafi diyorum. Abi başka info. Annesi gelinlikçi.
Oo.
Takılıyorlar. Yani İzmirli.
Allah arttırsın gelinlik. Bir dakika, İzmirliyim demiş miydi Buse?
Ne, ka.
Gelinlik işi çok kıyak iş oğlum. Vallahi diyorum bak. Bire mal edip on beşe satıyorsun. Muazzam bir iş. Evlendim oradan biliyorum. Kendime bir gelinlik almışlığım var. Çok keka iş, yemin ediyorum. Gelinlik işi muazzam iş.
Öyle yani abi. Başka bir infom yoktur şu an.
Aa demiş, evet. Eyvallah. Peki. Teşekkür ederiz abi.
Peki abicim. İyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Devam ediyorum ben. Ee, çocuk bu arada futbolcu arkadaşı da şu şekilde bulmuşlar. Tespit edildi beyler. Beyler. Ee, Haldun A yüz. Çocuğun iki adı varmış aslında arkadaşlar. Haldun Aziz. A yüz buymuş abi. Çocuğu bulmuşlar. Şuraya alayım. Çocuğu bulmuşlar beyler. Eskişehir, Kars. Bak söyledikleri tutuyor. Tekrar Eskişehir. Gördün? Kartal, Martal. Bütün söyledikleri tutuyor. Bizim chat F B I gibidir ha. Bizim chat F B I gibidir. Bizden kaçınmaz. Abi dış seste benim sevgilimdi. Şoktayım. Aa yeter artık ya. İsveç yok. E, kanka Türk takımlarını yazıyorlar ya. İsveç'e kiralık verildim dedi ya. İsveç mi İsviçre mi? Buraya Türk takımlarını yazıyorlar sadece.
Amatör vize, amatör transfer falan filan bir şeyler yazılmış. Arkadaşlar bu T F F amına koyayım, İsveç takımını niye yazsın? Ah chat, Pepega today. Too, too, too Pepega abi. Too Pepega for my taste.
Evet, yaptım.
Peki bu süreci bana anlat.